Herkese merhabalar. Bugün sizlerle evde bayatlamış kalmış keklerimizi değerlendirmek amacıyla truf yapacağız. Malzemelerimizi saymakla başlayalım. bir çay bardağı cevizimiz var. üç yemek kaşığı Hindistan cevizimiz, bir çay bardağı sütümüz, bir yemek kaşığı pudra şekerimiz var. Burada da bayatlamış keklerimiz var. Sizin evinizde vanilyalı veya başka çeşitli kekleriniz varsa siz de bunları kullanabilirsiniz. Kekimizi ufalıyoruz. Şimdi malzememizi karıştıralım. Siz isterseniz şu an kakaoyu da ekleyebilirsiniz. Şimdi ben sütümü dökeceğim. Siz kekinizin miktarına göre sütünüzü ekleyin. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Ben tarifte bir çay bardağı süt dedim ama benim kekime yarım çay bardağı süt yeterli oldu. Siz trufunuza kontrollü bir şekilde ilave edin. Ben buraya sunum tabağımı hazırladım. Şimdi ke- keklerimi yuvarlayıp Hindistan cevizimin içine bulayacağım ve sunum tabağıma koyacağım.
Benim verdiğim tarifle yirmi altı tane oldu. Siz de evlerinizde artmış ve bayatlamak üzere olan keklerinizi böyle değerlendirebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı veya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Afiyet olsun.